Hayri Baba Hazretleri vatanperver, milletine, devletine ve dinine sımsıkı bağlı bir insandı. Biz tabii çevreden aldığımız efendim görüşler itibariyle Yedek Subay Okulu'ndayız. Bizi ziyarete geldi. Ziyarette nasılsınız evlatlar dedi. Ben baba çok iyiyiz ama dedim burada namaz kılamıyoruz. Ee, şeker çuvallarını şey yaptık, seccade yaptık. Bunların üzerine namaz kılıyoruz dedim. Biraz eleştirdim. Ee, tabii o günün şartlarında e, e, bir moda vardı. Dinsiz ordu. Yani onun o yaygın olduğu dönemler veya başladığı dönemler. Yok evlat dedi, öyle konuşma dedi. Burası olmazsa ibadetimizi yapamayız dedi. Sakın ha dedi, bunlara dedi kulak asmayın. Bunlar batıl, yanlış şeyler. Arkadaşlar o söz bana o kadar etki etti ki hayatımda ondan sonra devlet, millet, sivil asker beraberliğini Türkiye'de tek savunan adam ben kaldım.